Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere düzenli bir şekilde internetten para kazanabileceğiniz bir site göstereceğim. Boş vakitlerinizde kullanabilirsiniz ve ek kazancınızı artırabilirsiniz. Mesela bu göstereceğim sitede bugün akşam da tüm ödemeler yapılacak. Şu an siteye giriş yaparsanız bir 2-3 saat vakit geçirseniz bugün gene tekrardan ödeme alabilirsiniz. Ve ek olarak bir şey daha belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerden bazen istek geliyordu. Yatırımlı siteler paylaşacak mısın? Mesela çok fazla para kazandıran falan. Onlar riskli olduğu için paylaşmıyorum arkadaşlar. Mesela bir gün kazandırır, diğer gün sistem patlar, hiç kazandırmaz, zarar edersiniz. Benim paylaştığım siteler sadece ücretsiz para kazanabileceğiniz siteler ve düzenli şekilde ödeme yapabilen siteler. Mesela yatırımlı olsa bir sıkıntı yaşarsanız müdahale edemem. Ama bu tarz ücretsiz para kazanma sitelerinde bir sorun yaşayanlar zaten bana yazıyor arkadaşlar. Mesela ödemesi mi gecikti? Ben direkt yardımcı oluyorum. Hatta siz de bir sorun yaşarsanız, örneğin bu videoda göstereceğim siteyle ilgili direkt bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabım, her şeyim belli. Yazın, ben sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar sizlere para kazanma sitesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin çok işine yarayabilir. Bu site arkadaşlar takipçi satın alma sitesi. Çok uygun fiyatlara takipçi satın alabiliyorsunuz. Mesela 1 TL 99 kuruşa bile 1000 adet takipçi var. Bu site sayesinde ister kendi hesabınıza çok sağlam takipçiler atabilirsiniz. İsterseniz de buradan takipçi alıp başkalarına satarak kendi kazancınızı da ekleyip satarak yani para kazanabilirsiniz gene. Hatta bu işlemi bu siteden çok yapan var arkadaşlar. Bu siteden alıp satan çok var. Türk takipçi var gördüğünüz gibi. Bot takipçi var ya da yabancı takipçi var. En çok satılan servislerde gördüğünüz gibi hızlı, garantili, düşüş az. Yani istediğiniz her tarzda takipçi var ya da beğeni, izlenme, yorum veya daha farklı platformlar, örneğin Twitter, YouTube ya da TikTok. Paytr güvencesiyle bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bir de şimdi bonus var. 100 TL ve üzeri ödemenizde sizlere daha fazla bakiye ekleniyor. İsteyen olursa buradan bayilik paneli de satın alabiliyor. Bayilik paneli mesela kendi alan adınızla arkadaşlar bu tarz siteniz oluyor. Bu siteden alıp kendi sitenizde satabiliyorsunuz. Bu da sağlam para kazandırabileceği için sizlere tavsiye edeyim dedim arkadaşlar. Evet, şimdi de ücretsiz internetten para kazanma sitesine geldik arkadaşlar. Ve Türkiye'nin en aktif sitelerinden biri. Gördüğünüz gibi şu an anlık olarak 151 kullanıcı çevrim içi ve para kazanmaya devam ediyor. Ve bu site sadece para kazanma sitesi değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube abone ve izleme kasma. Bu siteyi kullanan kitlenin bir miktarı arkadaşlar bu siteden parayla jeton satın alıyor. Daha sonra içeriklerini ekliyor. Mesela aboneye, videoya, reklama. Sizler de o kullanıcılara, yani para kazanmak isteyen kullanıcılar bu kullanıcıları takip ederek, videolarını izleyerek ya da reklamlarını izleyerek puan kazanıyor. O puanı da paraya çevirip ödeme talebinde bulunuyor ve daha sonra ödemesi hızlı bir şekilde yapılıyor 1-2 gün içerisinde. Ve birçok kullanıcı böyle düzenli ödeme alıyor arkadaşlar. Burada ödeme kanıtları var. Kontrol edebilirsiniz mesela ödeme alan kullanıcıları.
33 sayfa var. Gördüğünüz gibi bir sayfada tam dolu dolu zaten. Kullanıcılar dekontları da eklemiş. Dekontları da kontrol edebilirsiniz. Tüm tarihlerde ödemeler düzenlice yapılmış mesela. Atlanmış bir gün bile göremezsiniz. Evet, kayıt ol bölümüne de geldik. Kayıt olma bölümünde telefon numarası bile istemiyor sizlerden arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta ve şifre, kolayca kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 839.000 jetonum var. Burada amacınız jeton kazanmak olacak. Direkt girdiğiniz gibi YouTube jeton kazan kategorisini görüyorsunuz. Buradan abone ola bastık şu an. Bir kanal seçiyoruz mesela. Bu kanala girelim. İşte bu şekilde arkadaşlar abone oldum. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde 89 jeton aldınız. Direkt gene aynı şekilde abone ola basıyorum. Gibi beğeni bölümleri var arkadaşlar. Beğeni yaparak da jeton kazanabiliyorsunuz. Burada da izlediğin kadar kazan bölümü var. Burada saatlik videolar izleyebiliyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar 120 saniyelik manuel video izleme bölümleri var. Buradan da video başına puan kazanabiliyorsunuz. Ve burada 60 saniyelik video izleme bölümleri var. Burada sadece siteyi açık tutarak da para kazanabiliyorsunuz. Direkt otomatik video izleme bölümü sayesinde. Bu sayfa arkadaşlar açık olduğunda sizlere otomatik puan kazandırıyor. Ve burada görevler bölümü var. Şu an aktif 39 tane görev var arkadaşlar. Her bir görevden 1000-2000 jeton kazanabilirsiniz. Sadece bu görevleri yapsanız bile anlık olarak ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Yani ödeme almanızı hızlandırır arkadaşlar. Hatta daha fazla bir şekilde ödeme talebinde bulunabilirsiniz. Diyelim bu jetonları topladınız. Daha sonra ne mi olacak hemen göstereyim. Jetonu bakiye dönüştür bölümüne geliyorsunuz. Buradan dönüştürelim. Mesela bir 600.000 dönüştürelim. Gördüğünüz gibi 100 TL ve başarıyla dönüştürüldü. Daha sonra ödeme talebi bölümüne geliyoruz. Buraya miktar yazıyoruz arkadaşlar. 122. Papara numarası ve bankada paparayı seçiyoruz. Gönder diyoruz. Mesela bu akşam bu sitede ödemeler yapılacak arkadaşlar. Sizler de şu an siteye giriş yapıp ödeme talebinde bulunursanız akşam sizlerin de ödemesi yapılır. Bunu da belirteyim. Topladığınız bakiyelerle buradan takipçiler de satın alabilirsiniz. Buradaki takipçiler bayağı kaliteli VIP arkadaşlar. İster TikTok ister Instagram. İsteyen olursa jetonla direkt kanalını sayfa ekle bölümünden ekleyebilir. Ya aboneye ya da izlemeye. Böylece organik izleme veya abone kazanabilir. Evet, site bu şekilde arkadaşlar. Ben linki açıklamaya ekleyeceğim. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.